Toplumsal manada baktığımızda insanların içinde kötülüğü içselleştirmiş, kötülük yapmayı sıradanlaştırmış bir takım karakterler vardır. Yani toplumun tamamı onlar gibi değildir. Bu nereden kaynaklanır? O ilk suçu işledikten sonraki toleranslar, teşvikler ve göz yummalar onun daha başka suçları işlemesinin kapısını aralar. Hani bir idam hikayesi vardı, daha önce anlatmıştım. Adamı idam sehpasına çıkarmışlar. Demişler ki son arzun nedir? Demiş ki bana anamı getirin demiş. Annesini getirmişler. Anne demiş, şu mübarek dilini uzat da bir öpeyim demiş. Kadıncağız dilini uzatmış. Adam hart diye ısırmış, dilini koparmış. Vay demişler, sen bu kadar suç işledin, bir de sonunda ananın dilini mi kopardın falan demişler. Adam şöyle demiş. O ilk tavuğu çaldığımda beni teşvik etmeseydi belki de ben bugün böyle olmazdım demiş. Yani suç işleme potansiyeli insanlarda zaman içerisinde kanıksaya kanıksaya bir pozisyona evrilir. Artık suç işlemekten rahatsız olmayacak pozisyona gelir insan. Yoksa insanın fıtratında ilk suçu işlediğinde bir pişmanlık duygusu mutlaka olur. Öyle kafir bile olsa insanlar potansiyel itibariyle sürekli suç işleyen suç makinesi değildir. Onların içinde de böyle centilmen, insanlığa önem veren tipler vardır ama düşünceleri arızalıdır. İnsanlıklarını yanlış anlayışlar üzerine oturtmuşlardır.